Bugün yirmi sekiz Ekim itibariyle Antalya'da düzenlediğimiz gayrimenkul fuarımızda e, yabancı yatırımcıların yanı sıra e, gördüğünüz gibi fuar ziyaretimizde şu ana kadar yaklaşık bin dört yüz yirmi sekiz civarında bir ziyaretçimiz var. Yabancı yatırımcılarımızdan yüz sekiz tanesinin de toplam yatırım oranı bir milyar yüz yirmi milyon dolarlık bir yatırımcıyla Antalya'yı buluşturuyoruz. Umarım yarın akşam itibariyle e, ticari bir network elde ederek satışlar yapmış olacağız e, diyerek müsaadenizle sözü Sayın Başkan'a bırakayım.
Bu tür fuarları bu özellikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Antalya'da paylaşmaktan çok mutlu olduk. Çok güzel sektörel temsilcilerimiz buradaydı. Antalya Emlakçılar Oda Başkanımız, Ankara Emlakçılar Oda Başkanımız, Antalya Ticaret Odası Başkanımız, efendim birçok sektörden, Irak'tan yatırımcılar, Rusya'dan yatırımcılar ve sektörel temsilcilerin, gayrimenkul uzmanlarının, gayrimenkul hukuku uzmanlarının hepsinin bir araya geldiği sorunlarımızı tartışarak, konuşarak doğru yolu bulacağımız, sıkıntılarımızı gidereceğimiz bir platformda biz bir araya geldik. Bununla ilgili yıllardır on sekizincisini düzenledik. Gayrimenkul Sayın Başkan bizden daha eski, biz daha sonradan yıllardır doğru gördük ki kendileriyle birlikte yol almaya başladık. Çok güzel anlattık, tartıştık. Bunları tartışa tartışa, konuşa konuşa bir noktaya geleceğiz. E biz de e, bu platformlarda, e, bu gayrimenkul zirvelerinde e, gayrimenkulün sorunlarını, neler yapılabileceğini e, tartışıyoruz, uzmanlarla konuşuyoruz. E, konuşmazsak nasıl yol alacağız? Yani Antalya'mızın böyle güzel bir şehrin, yabancılar şehrinin e, tabii nitelikleriyle. Bugün Dubai'ye gidiyoruz, Suudi Arabistan'a gidiyoruz, Kuveyt, Katar, Moskova, Özbekistan, biz dünyanın dört bir yanında fuar organizasyonu. Çin'e kadar gittik, hepsini yaptık. Burada bizim Türkiye'miz inanın ki bir numara, öyle değerli ki geçtiğimiz günlerde Riyad'da Suudi Arabistan'da Çevre Şehircilik Bakanımız Mehmet Özhaseki Bey de oradaydılar. Onlarla da tartıştık. Ya şimdi insanların neden ülkemize gelmek istediklerini biz anladık. Nedir? Cennette yaşıyoruz. Sokağa çıktığımızda nefes alıyoruz. Yani o sıcakta elli beş dereceye varıyor. Bu insanlar nereye gidecekler? Bu ülkemizde dört mevsimi yaşadığımız Antalya'mızda ve ülkemizin dört bir köşesinde güzel topraklarımızda nitelikli doğru yatırımcıları çekmek, göçmen, mülteci ve bunları ayırt ederek yatırımcıya önem vermenin gerektiğini burada haykırıyoruz, sesleniyoruz. Doğruyu bulalım, güzel yatırımlar yapalım istiyoruz.
Fuarımız çok güzel başladı. Cumartesi olarak böyle bir e, organizasyon olduğu için ilk başta e, C N R Medya'ya çok teşekkür ediyoruz. E, beklediğimizden çok çok daha güzel geçiyor. Yani biz Saat şu an bir, saat ondan beri biz yaklaşık on iki tane daire için hayırlı olsun diye imzaları attık. Pazartesi günü hatta ofisimize davet ettik müşterileri. Çok dolu dolu geçiyor fuar. Çok teşekkür ediyoruz. Sektöre katkısı nasıl olacaktır? Malum dünyadaki olan e, savaşlardan dolayı biraz sektör istesek de istemesek de biraz geri adım atmaya başladı ama bu tarz fuarlarla piyasanın, pazarın daha bitmediğini, daha satışların ilerlediğini gösterdiği için bence çok büyük katkısı olacaktır.